Herkese merhabalar. Ben Mergen Satranç Merkezi'nden Serkan Soysal. Yeni bir bölüm ile karşınızdayız. Arka plandan gördüğünüz üzere şu anda Mergen Satranç Merkezi'nde değiliz. İzmir Karşıyaka Bostanlı sahile geldik ve masamız satranç takımımızla beraber hazırız. Bu videoda yapmayı planladığımız olay sahilden geçen iki tane insanı, ya birbirini tanıyan ya da birbirini tanımayan iki tane insanı satranç tahtasının karşısına oturtmak ve işte ilkokuldan, ortaokuldan, liseden öğrendikleri o bilgileri satranç tahtasına yansıtmalarını aslında <laughs> istiyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç hem sokak kültüründeki satranç kültürünün de aslında gelişmesi hem de maç esnasındaki o eğlenceli konuşmalarla beraber de olumlu bir video aslında yapmak. Umarım keyif alırsınız. Hemen videoya geçelim.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers,
Günaydın. Satranç oynamayı biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Oynamak ister misiniz beraber bir videoda? Amaç keyif, eğlence bu arada dediğim gibi. Hadi o zaman geçelim. <laughs>
Ben Emre Güler. Futbol oynuyorum. Bugün de satrançta inşallah yeneceğim arkadaşımı.
Ne zamandır satranç oynuyorsun?
Ne zamandan beri ilkokulda böyle turnuvalara falan katıldım. Bir tek o kadar.
Ben de İlkcan Yalçın. 9 Eylül Üniversitesi'nde okuyorum. Futbol hakemliği yapıyorum. Satrancı da ilkokuldan beri falan oynuyorum. Hadi bakalım şimdi Emre'yi ezeyim.
Başarılar diliyorsunuz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Round 1. Fight!
Başarılar.
Başarılar.
Her iki tarafta 10 dakika var. Hazır mısın?
Bas bir önce başlamadan.
Tamam.
Basıyorum.
Basmamışsın.
Buyur. Bilmiyorsa oynamayalım İlkcan.
Ya bir şey olmaz, ben yeneceğim zaten seni, merak etme.
Alo, ne yapıyorsun? Yo, Bostanlı pazarındayım. Şimdi dedim sahildeyim. Sen de planladık planladık gelemedik.
Ya bakayım.
Bas tabii.
Sen benim süremi yiyorsun ha.
<laughs> Basmıyorum.
Şah. Bunun kaçması gerekmiyor mu ya? Yeterli. Teşekkür ederim. Aa.
Basma. Ben basmamışım. Ben de oynayayım, sen de şimdi. Ha, tamam.
Vezir gitti gibi. Ne diyorsun bu konuda?
Gitti.
Sıkıntı yok mu hala?
Ha, yine <laughs> yok, tamam. Basmamışsın.
Abi sen yeneceksin zaten.
Basmamışsın sen. Sen oynayın.
Güzel. Tehditler görülüyor.
Evet.
Kale istendi, kaçtık.
Benim süremi yiyor.
Sen basmayı unuttun ama ya. Basman lazım.
Ondan oynamıyorum ya.
Şah.
Sen de basıyorsun.
Şah.
Evet, sıkıntılar başlıyor. Dikkatli olmak lazım.
Oynamadın ki.
Biliyorum. Taşım kalmadı ki.
Şah. Bas bas. Şah. Şah.
Şah. Bitti ki.
Mat.
Mat olmadı ama bir tane daha yer var.
Ha, var evet.
Ya atla kapatabilirsin ya da kaçabilirsin. Aynen.
Bitti.
Evet, bitti.
Tebrik ederim.
Ben tebrik ederim.
Eline sağlık.
Teşekkürler.
Oynamak ister misiniz bir el daha? Rövanş almak ister misin?
Olur.
Ama daha dikkatli oyna. Bu arada arkadaş fena değil. Sen turnuvaya katıldın mı daha önce?
Lisede falan.
Sen kardeşim.
Eli fena taş tutmuyor.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Unutmazsam yenerdim seni biliyorum.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hmm.
Bir şey olmaz İlkcan.
Olur.
Rahat ol.
Bir ortaya basın isterseniz.
Ya İlkcan çek elini.
Tamam.
Sen de. Ben de mi? Sen de oğlum.
Sen de şu an ben oynadım.
Oynadı oynadı.
Unutma. Oğlum böyle oyun mu olur ya?
Dikkatli bak ama oraya gelemez.
Hmm.
Aynen, aynen, aynen.
Yanlış olur. Ben görmemişim hamleyi. Hamleye gelmemişim ben.
En son ne oynandı?
En son...
Şuradan şuraya aldı şahı.
Pili var ama. Canım.
Evet doğru.
Oraya gidemezsin.
Ha.
Oraya da gidemezsin.
Orada gidemezsin.
Fil var, siyah.
O zaman rok yapabiliyor mu?
Hayır.
Maalesef.
Rok da mı yapamıyorum?
Fil var önde.
Tamam, gene böyle yapıyorum. Şimdi bitti.
Şahmat oldu zaten.
Şimdi de bitti.
Peki. <laughs>
Neyse.
<laughs> Teşekkür ederiz. Tebrikler.
Teşekkür ederiz, tebrikler.
Kapanışa geçmeden önce isterseniz maç hakkındaki düşünceleriniz ufak böyle bir.
Kolay bir oyundu.
Büyük konuşma.
<laughs>
Evet, ikimiz için de kolay bir oyundu. Ama biraz unutkanlık olduğu için eskiden unuttum.
<laughs>
Eskiden olsa bir ihtimal belki yenebilirdim ama zaman geçtiği için unuttum.
Aynen.
O yüzden yine de tebrik ederim arkadaşım.
Teşekkürler. Ben de rakibimin dikkat eksikliklerini kullanarak oyunu kazanmayı başardım.
Bu arada ikiniz de videoda hani bulunmayı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Biz teşekkür ederiz.
Özgüveniniz için de teşekkür ederiz. Çünkü bazen insanlar çok katılmak istemiyor haliyle.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Doğrudur.
Doğru.
Biz Mergen Satranç videosuna konuk olduk. Burada katıldık. Güzel bir satranç oynadık.
Evet.
Eğer videoyu beğenip yorum atarsanız, bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Siz de mutlu olursunuz muhtemelen.
İyi günler.
İyi günler, sağ olun.